Amca senin ne işin var o tür kadınlarla?
Oğlum dedim ya, benim o kızcağızı bulmam lazım. Bir yakınım getirmişti bana. Ben sahip çıkamadım kızcağıza. Sen de bakalım nerededir?
Dur bir bakalım. Necdet benim, komiser Nevzat. Bu sabah otobandan alınan kadınlar nerede? Nezarette mi? Hangi hastane? Tamam koçum. Sağ ol. Amca hastaneye sevk edilmişler. Oradaki muayeneden sonra bırakırlar. Sen orada buldun buldun. Artık benden bu kadar.
Sağ olasın evladım. Allah razı olsun senden. Çok uzak değildir değil mi bu hastane? Benim çok zamanım yok da.
Aydın oğlum, amcayı hemen bir bırakın.
Baş üstüne amirim. Buyurun.
Senin için gelen özel misafir yolda. Birazdan burada olacak. Hadi güzelim, göreyim seni.
Çek elini.
Beni mahcup etme.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Hazır mı siparişimiz?
Tabii abicim, odada. Buyur geç.
Yaklaşma bana, öldürürüm kendimi. Eğer bana dokunacak olursan öldürürüm kendimi. Namusuma leke gelecekse ölürüm daha iyi.
Dur, sakin ol.
Yat yere! Bu baskındır. Al şunu. Al şunu da. Öyle mi geleceksin karakola?
Amirim biz yanlış bir şey yapmıyoruz ki.
Amirim, şahıslar etkisiz hale getirildi.
Siz alın, ben geliyorum.
Emredersiniz.
İyi misiniz hanımefendi?
Biz bir şey yapmadık ki amirim.
Verin. Lütfen.
Beni affet. Ne olur affet. Kızım.
Kızım.
Şükürler olsun.
Şükürler olsun. Buldum sizi.
Al canım. Gel.
Allah sizden razı olsun komiserim.
Şansları varmış. Biz sadece görevimizi yaptık. Epeydir bu çetenin peşindeydik. Müşteri kılığında arkadaşlar teması ayarladı. Eşinizin ve kardeşinizin de orada olması ayrı bir tesadüf oldu. Geçmiş olsun. Allah bir daha böyle durumlara düşürmesin.
Amin.
Özledin mi beni?
Canım.
Bu arada bu paranın asıl sahibi sizsiniz sanırım. Buyurun.
Bu parayı asıl sahibine ulaştıracak kişiye verelim.
Bu para yurdumuzda çocuklarımız için bir umut olacak.